Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son dakika yaptığı açıklamada bugün tespit edilen iki bin iki yüz dokuz yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız bin sekiz yüz yirmi yediye yükseldi. Ağır hasta ve aktif hasta sayısı düşmeden başarılı olamayız. Mücadele birlikteliği tedbirleri istisnasız uygulamaktan geçiyor. Salgına karşı organize olalım açıklamasını yaptı. Tüm dünyada artış gösteren vakaların ardından ülkemizde de özellikle bazı bölgelerde koronavirüs vakaları hızla yükselmeye devam ediyor. Türkiye'de son yirmi dört saatte yüz yirmi yedi bin altı yüz elli bir test yapıldı ve iki bin iki yüz dokuz kişiye hastalık tanısı konuldu. Maalesef yetmiş altı kişi hayatını kaybetti. Bölgelere göre bakıldığında ise en fazla azalış Batı Marmara bölgesinde gerçekleşti. Bir önceki güne göre hastaneye yatırılan yeni hasta sayısındaki en fazla azalış İstanbul bölgesinde oldu. Bir önceki güne göre bölgelerdeki yeni hasta değişim yüzdesine bakıldığında en fazla azalış Batı Marmara bölgesinde gerçekleşti. En fazla artış ise Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde olup hasta sayısı açısından incelendiğinde bu fark sadece üç hasta oldu. Son dakika yapılan açıklamada ise Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanlarına istifa, emeklilik ve izin yasağı getirdi. Sağlıkçılara yaş haddi ve malulen hariç emeklilik işlemlerinin tesis edilmeyeceği ve yıllık izinlerinin durdurulduğu ifade edildi. Bu yasaklar salgının başı olan Mart ayında da üç ay süreyle uygulanmıştı. Şimdi yeniden getirildi. Bu açıklamaların ardından bildiğiniz gibi yirmi dokuz Ekim'de yaklaşmakta. Cumhuriyet Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı var mı, yok mu? Bununla ilgili de bir açıklama geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sokağa çıkma yasağı ile ilgili de şunları söyledi. Özellikle sokağa çıkma yasağı gibi bir durumu düşünmüyoruz. Hareketin artmasıyla salgının arttığını iyi biliyoruz. O nedenle tedbirlere hassasiyetle uymanın önemi olduğunu, maske, mesafe ve temizliğin son derece önemli olduğunu, kalabalık ortamlara girmekten kaçınılması gerektiğini, evlerde de ev içi bulaşımın arttığını görüyoruz. Evlerde de dışarıdan misafir alınmamasını bu dönemde özellikle önemsiyoruz. Bunun dışında ulaşımın önemli bir kaynak olduğunu, bu çerçevede esnek mesai hem kamuda hem de özel sektörde ciddi anlamda devreye giriyor olmalı. Yani günün özellikle pik yapan iki saati var. Bu zaman dilimlerini azaltmak gerekiyor açıklaması yapıldı. Kahramanmaraş'ta ise Vali Vekili Mahmut Hersanlıoğlu başkanlığında toplanan mecliste meydan, cadde, sokak, park ve kamunun ortak kullandığı alanlarda sigara içilmesinin yasaklandığı belirtildi. Sigara yasağı olan illerse şu şekilde: Kahramanmaraş, Ordu, Giresun, Kastamonu, Denizli. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Milli Eğitim Bakanlığı ise seksen bir ile yüz yüze eğitim ve sınav uygulamaları ile ilgili genelge gönderdi. Milli Eğitim Bakanlığı koronavirüs salgın döneminde yapılacak ölçme ve değerlendirme uygulamalarını belirledi. Köy okullarının bulunduğu haftada beş gün yüz yüze eğitim öğretim yapılan okullarda sınavlar salgından önce olduğu gibi yapılacak. Haftada iki gün yüz yüze eğitimle veya tamamen uzaktan eğitimle öğrenimine devam eden öğrenciler ise okul ortamında sınava alınacak. Gönderilen yazıda iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının birinci döneminin otuz bir Ağustos iki bin yirmi Pazartesi günü başlayıp yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir Cuma günü sona ereceği belirtildi. Sınavların okul ortamında yüz yüze yapılacağını belirtmiştik. Cumartesi günleri de sınav yapılabilecek. Sınav tarihleri en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulacak ve e-okul sistemine işlenecek. Öğrencilerin yüz yüze eğitim, canlı ders ve E B A T V takip ve ders etkinliklerine katılımlarına göre her bir dersin haftalık ders saati sayısı iki ve daha az olanlara iki, haftalık ders saati sayısı ikiden fazla olanlara ise üç defa ders etkinliklerine katılım puanı verilecek. Şimdilik detaylar bu şekilde. Siz bu açıklamalardan memnun musunuz? Sizce sınavlar yüz yüze mi yapılmalı? Yüz yüze yapılacak sınavlarda ne gibi önlemler alınmalı? Veya sizce sokağa çıkma yasağı gelmese bile altmış beş yaş üstü gibi tek tek yaşlara sınırlama gelmeli mi sizce? Veya bildiğiniz gibi kapalı alanlarda çok fazla bulaştığı söyleniyor. Bu duruma nasıl bir önlem gelebilir? Şimdilik detaylar bu şekilde. Bizlere yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Gündemle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.